Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar videomu izleyenlerin yüzde doksan altısı kanalıma abone değil. Yani abone olmak sadece bir iki saniyenizi alacak. Abone tuşuna basarsanız beni çok sevindirirsiniz. Allah ne verdiyse abone tuşuna abanın. O zaman like'ınızı da attıysanız çok uzatmadan videomuza geçelim. En son otuz birinci levelde fabrika bölümüne geçmiştik. Hadi bakalım ilk bölümümüzden başlayalım. Gerçekten çok güzel. Yani böyle arkası falan hurdalar, hurda arabalar var. İlk başta gelsene şöyle bir alalım. Yıldızlarımızı toplayalım. Bunlar ne? Oha, lazer! Lazer şeyine mi geçtik acaba? E nasıl geçeceğim buradan ben? Ha, şu şuraya geldiğinde koşacağım. Evet, çok iyi. Lazer bölümüne geçmişiz. Bu da güzel bir şey. Aa, ilk bölüm beklediğimden kolay oldu. İkinci levelimize geçtik. Atlayalım şöyle şuraya. Buradan da karşıya atlarsak güzel. Gel bakalım, seni şöyle öldürelim. Seni de şöyle öldürelim. Bu sefer tüm yıldızları toplamaya çalışacağım. Hop hop hop, güzel. Seni nasıl geçeceğiz o zaman? Böyle geçecek miyiz? Hayır! Hayır! Ne kadar saçma sapan öldüm ya. E biz bunu nasıl geçeceğiz ki? Burada mı kalacağız? Ha, evet evet burada kalacakmışız ve geçtik. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten F NAF videosu çok çekmek istiyorum ama yani azıcık korkuyorum. F NAF videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoma oldukça like atmaya çalışın. Eğer like gelirse F NAF videosu çekeceğim. Aa, bu çok zora benziyor. Oha, oraya kadar mı gidiyor? E bu çok zor ama. Geç. Geç. E bu ne? Buraya nasıl geçeceğiz ki biz? Hadi, hadi, hadi. Aa, geçtik. Hoş. Oha. Oo, çok iyiydi. Bu ne? Aa, yeni bir şey bu. O nasıl bir şeydi? Patladı o direkt. Oha, çok kötü bu. Hayır, gelme. Ya oradaki robota ölüp ölüp duruyorum saçma sapan. Nasıl geçeceğimi de bilmiyorum. Şöyle geçeyim. Gel bakalım robot buraya. Robot. Geldi. Şöyle mi yapacağız? Ha, peşimizden geliyor sanıyorum ya. Şöyle şu şeylerden de atlayalım. Aa, bu yukarı mı çıkıyor? E, yukarı çıksana. Buraya binince oradaki yükselecek. Ve biz de oraya atlayıp buraya mı atlayacağız? Hayır. Oo, son anda durdurdum. Zıpla. Çok güzel. Buradan da buraya zıpladım. Çok güzel. Yine aynı böyle bir yer. Bu ne? Ne kadar saçma bir şey. Şurayı bir alalım artık. Güzel. Burada ne yapacağız? Evet, o öyle olunca oraya geçmeye çalışacağız herhalde. O bana gelmez değil mi? Oh, gelmedi. Çık çık çık. Hadi. Hadi, çok güzel. Burayı yaptık. Oh! Nasıl öldüm? Saçmalığa bak.
Az önce çok saçma sapan bir şekilde öldüm. Hop burayı böyle takip edip e seni nasıl geçeceğim ha böyle? Sen de oraya geçtik be, bu ne? E, bu ne? Aa, aa bu ne? Hayır, bu ne kadar saçma bir şey. Şimdi oradaki robotu nasıl yapacağız? Anlamadım ki. Böyle mi? He tamam, şimdi anladım. Şöyle direkt şuradan. Aa bak burası yine zıt yönde. Şöyle atlasam çok güzel. Buradan aa burası hızlıymış. Burası da hızlı da yıldızı kaçırdık ya. Hop değişik bir robot var orada. Gel bakalım robot buraya doğru. Robot. Geliyor. Tamam güzelce kaçtık o robottan. Bu neymiş? Dövme. Evet yine terazimiz geliyor. Teraziye şöyle bir zıplayalım ve bu bölümümüzü de hiç can kaçırmadan bitirelim. Şimdi ise o kaçtı bu. Hayır. Aa görmediler zaten. Şuradaki yıldızları alsam. Ya. Yıldızları hiç almaya çalışmayacağım. Aa burası ne böyle? Oh! Son anda geçtim. Merhaba robot. Robot. Robot gösterdim kendime. Kaç kaç. Hop kaçtık, çok güzel. Şimdi bu neymiş? Ha bunu durdurmaya işe yarıyor. Sonra hızlıca koşup zıplayacağız. Yetişemedim. Gel robotçuk buraya. Aa kaçamadım. Aa son anda. E, burada ne yapacağız onu anlamadım ki ben. Zıpladım da yetişmedim. Ha şey oraya doğru gidecekmiş daha. Daha fazla basacağız buraya doğru. Ve oraya doğru hızlanınca koşacağız. Hop atlayacağız, güzel. otuz sekizinci levelimize geçtik. E bu ne? Aa bunu oraya doğru götüreceğiz. Git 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 git. En fazla bu kadar gidiyor. Hop buradan zıplayıp çok gittik de yetişemedim ya. Yetiştim ve güzel sonunda. Checkpoint'imizi şuradan hemen alalım. Zıpla zıpla zıpla, çok güzel. Oha bu ne? Dörtlü mü? Yuh. Dörtlüyü nasıl yapacağız bilmiyorum. Aa, abi nasıl geçtik o? Can sabala geçtik. Yine böyle bir yer. Ah, asla gidiyorduk ya. Hop zıpladım. Ya nasıl öldüm? Bir daha şöyle hızlıca geçip şurada yavaşlayalım ve zıplayalım. Gel bakalım, az önce beni sen durup dururken öldürdün. Şimdi buradan checkpoint'imizi alalım. Gel bakalım tahterevalli. Tahterevalli ne alaka? Tahterevalli neredesin o? Az daha gidiyorduk ya. Hadi bakalım. Ya yine tahterevalli mi dedim ben buna? Bunun adını terazi koyduk. Ya, ya hadi git tahterevalli de ben orayı nasıl çözeceğimi anlamadım ki. O gelecek. Ya ben ne yapıyorum ya? Ne alaka şimdi o düşme? Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya.
E ne yapacağım ben burada? Canavar ben yokum. E yine aynı şey, yine aynı döngü. Canavar kendimizi gösterip acaba düşürecek miyiz? Onu da anlamadım ki. Canavar, canavar niye buraya geldin? Oh geçtik, tamam, sorun yok, sorun yok. Hop otuz dokuzuncu levelimizde geçtik arkadaşlar. Bence videomuzu burada bitirelim. Çok uzun bir video olmasın. O zaman kanalıma abone olduysanız ve artık beni de bir bin, bin abone yapalım. Ve videoma da like attıysanız çok uzatmadan videomu bitireyim. Görüşürüz. Bay bay.